LLîsânü't Tayr, kuş dili. Kuşların kura çekmesi ve kuradan hüdhüdün çıkması. Şeyh San'an'ın hikayesini dinleyince kuşların hepsi kendi sıkıntılarından arındılar. Aşk onların kararını aldı. Zevk ateşinden hepsi harap oldu. Çıktıkları yolu sanki şimşek gibi kat ettiler. Doğudan batıya bir hamlede ulaştılar. Hızla her nefeste bir tehlikeli vadiden geçtiler. Bazıları bu zor yolculuğun ustasıydı. Bazıları ise zayıflıktan sürüden ayrıldı, geri kaldı ve farklı yerleri kendine vatan edindi. Böyle durumda halkın bir rehberi olmazsa, onların halinden haberdar olan bir önder olmazsa insanların hali perişan olur. Eğer çoban koyun sürüsünü suya ve çimene götürmezse o sürünün perişan oluşunu düşün. Bir topluluğun rehberi olmazsa yola çıkmaları uygun değildir. Yol çok zor ve uzak olduğu için kuşların hepsi bir araya gelip dediler ki, bize bir önder lazım. Akıllı ve tedbirli bir rehber. Bütün kuşların hakimi olacak bir lider olmalı. Çünkü bizler zayıf ve aciziz. Yolsa çok zor. Bu yolları iyi bilen, yolun sıkıntılarından haberdar olan, bizimle beraber yolculuk edecek bir rehber gerekli. Kuşlar bu işi Hüdhüd'e teklif ettiler. Hüdhüd görevden kaçınarak şöyle dedi. Ben elimden geldiği kadar sizlere rehberlik edeyim. Ama karşınıza zorlu işler çıkınca sürüden ayrılmanızdan korkarım. Böylece Hüdhüd rehber olmayı reddetti. Diğer kuşların hepsi de cahildi. Kimse bu görevi üstlenmedi. O vakit kura çekmeye karar verdiler. Kurada Hüdhüd çıkınca artık o da bahane bulamadı. Çünkü o gerçekten hepsinden daha bilgiliydi. Bütün kuşlar ona el verip biat ettiler. Hüdhüd rehberliği kabul ettikten sonra hepsi de isteğine ulaştı. Dediler ki, artık biz sana tabiiz. Sen rehberimizsin. Senin istediklerini yapalım. Sen bir komutansın, biz de sana ordu. Yolda senin takipçiniz. Neyle karşılaşırsak beraber yeneriz. Vadi başında bir kuşun sorusu. Hüdhüd kuşlara rehber oldu ve havalanarak hep birlikte yola çıktılar. Birkaç gün kanat çırptılar ve vadi başına ulaştılar. Ucu bucağı olmayan vadiyi görünce hepsi de canlarından ümit kesti. Orada ayrılık akşamı gibi sayısız sıkıntı vardı. Canlarına türlü afetler vardı. Ancak yolu kat etmekten başka çareleri yoktu. Kuşlar o kadar korktu ki korkuları ne kadar anlatılsa ondan daha fazlaydı.
Burası kimsenin ulaşamadığı ve hiçbir kuşun geçemediği, bilinmeyen bir vadiydi. Korkudan hepsinin vücudu zayıfladı. Bir kuş Hüdhüd'e şöyle dedi: Neden bu yolda kimse yok? Hüdhüd biraz düşündü ve şöyle cevap verdi. Burada mahlukatın isyan ve kavgaları yoktur. Padişahın kimseye ihtiyacının olmadığının delilidir burası. Hikaye. Dert ve zevk ehli. Bir gün daha var mı kadehinden içen Beyazıt-ı Bistami Kuddise Sürruh Hazretleri halvetten çıktı. Gece ayın nurundan aydınlanmış, gökyüzüne yıldızlar gül gibi saçılmıştı. Mavi deniz gibi gökyüzünde yıldızların hepsi birer inci gibi parlıyordu. Yedi kat gök büyük bir saraya benziyor. Felek yüksekliğini ve genişliğini orada gösteriyordu. Alem nasıl dönüyor, nasıl düşmüyor, bunları anlamaktan akıllar acizdir. Böyle bir dergahta şeyh hiçbir mahluku görmedi. Şehirlerde, dağlarda, sahra ve çöllerde dert ehli birini aradı. Ama kendinden başka zayıf hiç kimseyi bulamadı. Şöyle dedi: Ey Allah'ım! Neden bu dergahta dert ve zevk ehli yok? Sonra onun gönlüne hatiften bir ses geldi. Burası İzzet ve Celal dergahıdır. Burada herkesin yol bulmasına imkan yok. Padişah için adanmış bu özel yerde her dilencinin ona mahrem olması mümkün değildir. Talep ehlinin canları ömür boyunca sıkıntı çekse bile içlerinden birinin bile bu bahta ermesi zordur. Kuşların Hüdhüd'e vadideki sıkıntıları sormaları. Yolu bilen rehber bunları söyleyince seyyah kuşlar korkmaya başladı. Çünkü onlar belalara ve sınavlara uğramıştı. Önlerinde yol görünüyordu ama sonu yoktu. Bu yolda dert çok, derman yoktu. Bu acı ateşin alevleri göklere ulaşmıştı. Hatta arş ve kürsüyü yakacak kadardı. Bu vadide istina rüzgarı öyle bir esiyordu ki mavi gökyüzünün beli kırılıyordu. Birkaç zayıf kuş, güçsüz beden ve canlarıyla böyle sıkıntılı bir yolu nasıl geçerdi? Bunu hayal bile edemiyorlardı. Korkudan canlarından eser kalmadı. Bu zor duruma teslim olan kuşlar toplanıp Hüdhüd'e yalvararak acz-ü niyaz ile sordular.
Ey rehberimiz ve büyüğümüz! Madem Allah Teala seni bize rehber kıldı, şikayetlerimizi dinleyip çare bulman lazım. Senin bu yol hakkında bilgin var ve bizim gibi yolsuzlara rehbersin. Bu büyük dergahta bizler aciz kaldık. Bunu sana anlatmadan olmaz. Her birimiz sana arzını söylesin de kendini bu sıkıntı ve kaygıdan kurtarsın. Hepimizin sorunlarını halletmen ve bize açıklaman lazım. Bizlere öyle cevaplar ver ki zihinlerimize yerleşsin. Bu cevaplar aklımızdan şüpheleri ve gönlümüzden meçhullüğü gidersin. Gönüllerimizi her türlü hatadan ve sorundan kurtarsın. Aramızda iğne ucu kadar bölünme olmadan yolu ferahlıkla geçelim. Bir emin yerde oturalım da herkes sana içini döksün. Sen de sorulara cevap verip sürüdekilerin kalbinden korkuları gider. Kalbimizde hiçbir korku kalmadıktan sonra rahatlıkla bu büyük maksada doğru devam edelim. Zira bu yolculuk kısa değil, belki de kimsenin sonuna ulaşamadığı bir yol. Kalpte ferahlık olmadan şüphelerle böyle bir yolu kat etmek mümkün değil. Hüdhüd bu söylenenleri kabul etti ve "Soru sormak isteyenler buraya gelsin" dedi ve büyük bir yer bulup oraya indi. Kuşlar ordusu da peşinden oraya indi. İlim sahibi Hüdhüd kuşların soru sormasına izin verdi.